En son çektiğim selfie'ye bakalım. Dün bugün çekim var diye e, biraz güneşin altına <laughs> yatayım dedim. <laughs> Bronzlaşırım belki birazcık diye onun selfiesi böyle şezlongun üstünde çekmiştim. En son aldığım not hemen bakalım. Aa, anneme anneler günü mesajı yazmışım. Tatlı bir mesaj yazmıştım. En son evet bu. Ay <laughs> bakalım hemen. Bu çok komik. Kesin Galatasaray e, fanlarından. Abla şampiyonluğu beraber kutluyor muyuz? <laughs> Bu diye mi almışım? Kesin. Ben de tahmin etmiştim. En son aldığım screenshot. Hemen bakalım. Screenshot almamışım <laughs> gibi gözüküyor bir dakika. Hmm. En son e, iki gün sonraki setim için bir screenshot almışım. Planlama screenshot'ı. <laughs> Bu. Ay bu çok komik. Biliyorum çünkü. En son Google'da kaya tuzu ödem atar mı yazmışım. <laughs> Çok <laughs> kaya tuzunun ödem attığını hatırlıyordum ama emin değildim. O yüzden Google'a e, kaya tuzu ödem atar mı diye yazmışım. Ya ChatGPT'ye soruyorum zaten ya Google'a. Ay. <laughs> Bütün, bütün mesajlarımı okuyun ama ChatGPT ile mesajlarımı okumayın gerçekten. Ama şey, yani bakabiliriz. Gizlim saklım yok. Ay en son gördüğüm rüyayı sormuşum ChatGPT'ye. Rihanna'nın öldüğünü görüyordum. <laughs> Rüyamda. Evet, gerçekten ChatGPT'ye Rihanna, rüyamda Rihanna'yı ölüyor gördüm ne demek yazmışım. Allah korusun ya. Çocukları falan var. En son hemen bakalım. En son Afra'ya Bodrum planı için bir şey sormuşum. En son kullandığım emoji hemen buradan bakalım. Beyaz kalp. Beyaz kalbi kullanmışım en son. Beğenmeler. Ay en son Reşel'in şu postunu beğenmişim. Maldivler'de. Çok tatlı. <laughs> Bunu beğenmişim. Hemen bakalım. Muhtemelen burada dinlemişizdir beraber. En son ne de? En son Lana Del Rey'den Art Deco dinlemişiz. Hemen bakalım. Yani aslında biraz önce açtığım için Spotify <laughs> ama gerilere gidersek yani kendi irademle açtığım uygulama Instagram. <gasps> Günlük ortalama sekiz saat dört dakika. Çok yani yaşamıyorum <laughs> demek gibi bir şey. Uyuyorum ve telefona bakıyorum. <laughs>